Hepinize merhaba ve hileli günler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, madenci olacağız. Madencilik yapacağız. Madenci şirketinin başkanı olacağız. Ve çok eğleneceğiz arkadaşlar. Ve tekrar tabii ki hileli, tabii ne bekliyorsunuz? Hmm, hemen şöyle e, oyunumuz yüklendi. New Shaft diyelim. Abi başlayalım. Kazıyor elim. Hadi abicim kaz. Şuna basıyoruz. Ben bu oyunu oynadım biliyorum. Şu an oyunun reklamını yapıyorum. Efsane. Hayatınızda gördüğünüz en iyi reklam değil mi? Yani. Aa, abi bunu basmak istemiyorum da neyse. Bir şey alacaktım bu adamın yanına. Son anda çıktık. Şöyle bekleyelim abi. Ne yapıyoruz? Daha basalım mı? iki yüz seksen dört dolar istiyor. Şöyle bunu da kazdıralım. Yetemeyecek demiştim. Kafam kaşındı. Yaptık abi, ne oldu? Evet. İşte gördüğünüz gibi menajer açıldı. Menajerler çok ucuz arkadaşlar. Ben e, menajeri şunu almak istiyorum. Hadi birader hızlı ol. Hadi helal. Aferin. Şimdi üç, iki, bir bastım. Biraz gecikti. Abi son anda ama olmadı ya böyle. Abi tamamdır. Şimdi bunun menajerini açalım. Açtık abi. Şöyle özellikleri de var üstlerinde. Eleman aşağı inip duracak şimdi. Hiç durmadan. Sınırsız. Kaz başkan kaz. Şimdi bununkini alacağım. Bunu kendim tıklayacağım. Oyun gerçekten bayağı zevkli. Yani şimdi kime diye, kime göre diye diyeceğiz de. Bence herkese göre zevklidir. Yani bana öyle geliyor. Çünkü gerçekten efsane bir oyun. Bence. Şu elemanı da menajer alalım. Hızlı kazma özelliği geldi abimize.
Hayvan gibi kazıyor şu an şaka maka. Baksanıza şak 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 şak. Küreğini ağzını burnunu kırıyor eleman. Hadi çabuk ol. yüz yirmi sekiz lira. Şu an adam götürüyor resmen. Hadi abi bekliyoruz seni. Bunu da menajerini aldık. Hızlı yürümeyi açalım abi. Şu anda ee, bakalım saniyede kazandığımız para sıfır nokta beş yüz yirmi dokuz dolar. Arkadaşlar. Bu adam jete bağladı şu an. Evet görüyorsunuz zaten. Adam bayağı bir jete bağladı. İşte arkadaşlar bu şekilde gelişmeli bir oyun zaten. Gayet de zevkli. Siz böyle e, canınızı sıkmak istemiyorum. Yani e, biraz sıkıcı, ben de farkındayım. O yüzden biraz action'a giriyoruz ve level atlattırıyoruz. Ne güzel bir action. beş yüz beşi bekleyelim. Çarpı on atlatsın. Bastım gitti. Bir kişi daha geldi. Aynen bir kişi daha geldi arkadaşlar. Senin menajerin var zaten birader, niye çalışmıyor? Ee, asansörü hızlandırmamız lazım. Oha dört yüz seksen istiyor. Abi ayarlar. Yok, ayarlar da değil sanırım. Neredeydi ya? Burada mıydı? Hayır. Bir dakika bir şey arıyorum. Ee, Super Cash'te miydi? Normal cash'te değil. Bulamadım. Neden bulamadım şu an çözemedim gerçekten. Neyse salı sonra buluruz. Şöyle şöyle atayım yukarıya doğru. Hop. Abi program bir şey oluyor zannettim. Bulut geliyormuş ya. Allah. Şöyle olmuyor. on iki K çüş. Bir kere basabildim. Seni de bir kere basabildim. Bir dakika burada vardı o sanki ya. Süper keşi keşe dönüştürme vardı arkadaşlar ama şu an onu bulamadım. Bir dakika neredeydi hatırlamam lazım. Ops. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar benim e, elim şeye çarptı. E, çıkış tuşuna çarptı yanlışlıkla. O yüzden durdurdum videoyu. Evet gördüm, şimdi yeni açıldı zaten. Arkadaşlar efsane. Oha milyon. beş yüz milyar yedi yüz elli milyon diye bir şey aklıma geldi. Siz de biliyorsunuzdur sanırım.
Şu anda madenlerde köpüşlük gibi çalışma var abi. Menajeri yapıştır abicim. Oha bir K koydu. Helal. Kaç kişiler? üç kişiler. Size de helal. on dört K istiyor. Yuh ya. Bir dakika. Bunu kaç yapım, kaç yapmamız lazım? elli. O milyonlar gitti. Tam burada da üç tane var. Seni basmak istiyorum. Çat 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 çat. Bastım. Abi tam efsane iki tane var. Güzel. Buraya inelim. Tekrar yirmi milyondan alalım. Ee, evet tekrar kırk dört milyon. Bekleyelim şunun gitmesini. Tamam. Bunu da hızlandırıyor sadece. Yani yanına bir kişi daha verse nasıl geçecekler çok merak konusu o da. Gördüğünüz gibi gayet iyi bir şekilde hızlandı. Mesaj geldi, hiç bakmıyorum. Arkadaşlar binlere çıktık şu anda. Pardon, billion. Yani İngilizce olduğu için billion. Yanlışlıkla bin dedim ya, kafa gitti. Bunlar dört kişi olur mu hiçbir fikrim yok. O kadar geldim mi hatırlamıyorum. Gelmiştim galiba. dört kişi misiniz? Hayır, ellerindeki malzemeler gelişti. O dört kişiler. Bakayım. iki, üç. Aynen dört kişiler. Şöyle üç yüz elli beş bin de alalım. Bunu hatta ben bir üst kademe taşıyayım. Şöyle bir daha al. Bir kere daha alalım. Bir üst e, katmana taşıyalım. Sayıya taşıyalım. O trilyon oldu şu an. Ee, şunları elli bir levelden bas. Kaç? Oha yüz kırk bir level oldu. Tam yüz elli bir oldular. Oha yüz beş bin kaldı, bir dakika. Tam üç yüz elli üç, konuşmayı unuttum lan. Şuradan üç yüz elli beş bini bir alalım. Ben şöyle pozisyonumu değiştireyim. Tamam abi. Evet, bir daha bu son. Tamamdır. Sizi basmak istiyorum. Güzel abi. Sizden üç tane mi oldu? Hayır. Gönül isterdi ki olsaydı. Ama olmadı. Basın beyler. Oo, trilyona geçtik. Şu an direkt trilyon alımı yapıyoruz arkadaşlar.
Abi şu an ne yapıyoruz? Şunu iki yüze katlamaya çalışıyorum ben ama trilyon istiyor. Şu an trilyonu da hiç vermek istemiyorum. Yalnız içi manyak gibi kömür dolu demiş şunu ya. Sarı olursa da arkadaşlar acayip bir şekilde geride kaldığını gösteriyor. Güvenin bana, onu direkt arttırın. Yeni bir şey açtık. Bir daha yeni bir şey açtık. Abi iki yüzü oha. Demin bunun tanesini zor buluyorduk. Bir dakika, şurada harita işareti çıktı, ona da bakacağım. Bu arada on dakikaya yakın, on dakikaya beş saniye. O güzel oldu. on dakikaya beş saniye. Efsaneyiz. iki yüz elli yapalım ve bir nokta beş V. V B istiyor yetmiş altı. Dur lan, videoyu durduruyorum az. Şöyle yapalım. Dur lan. Şuraya alalım patron. Şuraya da alalım patron. Hızlandırma alalım elemanlara. Hop hop. Şuraya açalım. Oldu abi. iki yüz elli trilyon, evet. Şuraya bas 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 bas. Böyle üç kişiler değil mi? Evet abi, üç kişi, hatta dört kişi, aynı dört kişiler. yüz basabildiğimiz kadar basalım. Siz de dört kişisiniz abi. Bas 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 bas. Şöyle, tamam. Evet abi, siz de paraları hemen yapalım. Seni basmak istiyorum. Bir yandan da basmak istemiyorum. Arada kaldım. Koç. Abi yine iki kişisiniz ama ayıp oluyor. on saattir basıyorum bir. O evet abi, V'ye geçtik. Neyse arkadaşlar, yani bu videonun da burada sonuna gelelim. Gerçekten güzel bir video oldu. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.